yirmi sekiz Samsun Denizli sekiz yüz seksen bir siyah renkli Citroen emniyet kemeri.
Kamyonet.
on altı. Beyaz Volkswagen Polo geliyor efendim. Ön cam filmini kontrol edebilir miyiz?
İlimizde motosiklet sayısının araç sayısını geçtiği bir dönemi yaşıyoruz. Bu da doğal olarak kazalara karışan motosiklet sayısının da fazla olmasına, buna bağlı ölümlü ve yaralamaların artmasına sebep oluyor. Biz de buna en az minimize etme adına e, motosiklet ekiplerimizle, yani şahinlerimizle, drone ekiplerimizle, diğer motorize ekiplerimizle e, kontrolleri ve e, ekip sayısını arttırarak kazaları en aza indirmek istiyoruz. Ana amacımız Muğla Emniyetimizde e, Trafik Şube Müdürlüğü ekipleri olarak ilimizde kazalarımız, ölümlerimiz en aza insin ve vatandaşlarımız bundan zarar görmesin. Amacımız bu. Bugün de ortalama drone ekibi drone uygulamasında altmış yetmiş araca şey yaptık, kontrol ettik. Buna bağlı kırk araca işte başta emniyet kemeri, kırmızı ışık e, ve telefonla görüşme olmak üzere farklı maddelerden e, araçlarımıza, araç sürücülerimize işlem yaptık. Bununla ilgili katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum.